Evden para kazanma. Günümüzde gelişen teknoloji sayesinde evden para kazanma herkes için kolaylaşmıştır. Çoğu insan için evden para kazanma yöntemi ek gelir olsa da bazı insanlar için bu yöntem tamamen geçim kaynağı olmuştur. Özellikle ev hanımları evden para kazanma yöntemini kullanmaktadırlar. Bu yöntemlerden bazıları şöyledir. Birinci, yazı yazarak para kazanmak. Yazmayı seviyorsanız ve sözcüklerle aranız iyi ise bunu paraya dökebilirsiniz. Kelime başına para veren sitelere yazı yazarak para kazanabilirsiniz. İkinci, YouTube ile evden para kazanma. İçerik üretip video çekerek para kazanabilirsiniz. İçeriğinizi insanlara sevdirirseniz, video çekerek gerçekten iyi bir para kazanabilirsiniz. Üçüncü, resim yaparak para kazanma. Eğer yeteneğiniz var ise sosyal ağlarda sayfa açarak kara kalem çalışmaları ya da yağlı boya çalışmaları yapıp satabilirsiniz. Bunun için sosyal ağlarda kendinizi tanıtmanız çok önemlidir. Dördüncü, anket doldurarak para kazanma. Bu yöntem çok da kazandırmayabilir ama ek gelir olarak kullanılabilir. Çünkü anket başına az bir para verilmektedir ve devamlı anket gelmemektedir. Anketlerin sizin yapınıza uygun olması gerekmektedir. Bu yüzden sürekli bir iş değildir. Beşinci, blog yazarak para kazanma. Seçtiğiniz bir konu hakkında araştırmalar yapıp o konular hakkında bir blog açabilirsiniz. Bu blogu Google AdSense'e bağladıktan sonra para kazanmaya başlayabilirsiniz. Google AdSense sizin blog sayfanıza reklam koyar ve reklama tıklanma başına para kazanırsınız. Google AdSense sizin blogunuzu kabul etmesi için bazı şartları vardır. Bu şartların en önemlisi blogun özgün olmasıdır. Eğer kopyala yapıştır bir sayfa hazırlarsanız Google AdSense'e başvurunuz kabul olmayacaktır. Altıncı, evden ütü yaparak para kazanma. Evde akşam otururken ütü yaparak para kazanabilirsiniz. Bunun için sosyal ağlardan sayfa açarak sipariş alabilirsiniz. Etrafınıza bu işi yaptığınızı duyurarak siparişi genişletebilirsiniz. Yedinci, evden paketleme işi yaparak para kazanma. Fabrikalar ile görüşerek firmaların paketleme işlerini alabilirsiniz. Malzemelerin tamamını firmalar size vermektedir. Firmalar ile görüşüp onlardan gerekli malzemeleri alarak evde paketleme işi yaparak para kazanabilirsiniz. Sekizinci, evden e-kitap yazarak para kazanma. Eğer yaratıcılığınıza güveniyorsanız bir kitap yazabilirsiniz. Bu yazdığınız kitap istediğiniz türde olabilir, bu tamamen size bağlıdır. Bu yazdığınız kitapları bunun için düzenlenmiş sitelerde satışa çıkarabilirsiniz. Daha fazlası için w w w nokta şirket rehberim nokta com.